Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio'da C Sharp ile kendi broker'ımıza erişim arayüzü oluşturmayı deneyeceğiz. Ee, öncelikle Visual Studio'nun bilgisayarımızda kurulu olması gerekiyor. Kurulumunu başka bir videodan izleyip tamamlayabilirsiniz. Sonrasında sağ tarafta bulunan e, kullanmaya başlayın kısmından yeni bir proje oluştura tıklıyoruz. C Sharp ile yapacağımız için C Sharp, şuradan Windows ve şuradan masaüstünü seçiyoruz. Daha sonrasında ikinci sırada çıkan nokta net Framework'ün üzerine çift tıklıyoruz. Buraya herhangi bir isim yazıyoruz. Örneğin M Q T T dört yazabilirim. Daha sonrasında oluştur diyorum. Oluşturma tamamlandıktan sonra bu şekilde bir beyaz ekran çıkıyor. Bu ekranı dilediğiniz gibi büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Araçlar kutusu kısmından istediğiniz bütün bilgilere, bütün, e, kullanacağınız, e, şeylere ulaşabilirsiniz. Buton, e, checkbox gibi şeylere, e, ulaşabilirsiniz. Bu nasıl bir arayüz tasarlamak istediğinize bağlı. Tamamen size kalmış. Şimdi sizinle birlikte m, ufak bir arayüz örneği yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde taslağımı oluşturdum. Araç kutusundan bir taslak oluşturabilirsiniz. E, bu arada söylemeden geçmemem gereken kısım da şu ki, proje kısmından, şurada NuGet paketlerini yönet kısmından ve göz at kısmından, yani şu anda yüklenen kısımdan, e, M Q T T yazıyorsunuz. Yani bu şekilde M iki M Q T T yazıyorsunuz ve o kütüphaneyi tanımlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde, e, birinci ve üçüncü indirdiğiniz zaman olacaktır. Daha sonrasında indirme işlemimiz, yani kütüphanemizi tanımlama kısmımızda olduktan sonra tasarıma geri geliyoruz. Tasarım kısmında da, e, örneğin label'e tıkladığınız zaman, yani yazının üzerine, tekstin üzerine tıkladığınız zaman şuralardan değişiklik yapabiliyorsunuz. E, boyutlarını şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde renklerini değiştirebiliyorsunuz gibi, e, özellikler var. Görüntümüzü oluşturduktan, yani tasarım kısmımızı yaptıktan sonra kod kısmına geçiyoruz. Şimdi size kod kısmını göstereceğim.
Şu şekilde bir kodumuz var arkadaşlar. İsim koymuş oluyorsunuz e, yaptığınız projeye. İsmi koyduktan sonra aşağı kısımlarda e, M Q T T client'e atamış oluyorsunuz onu. Eğer bilgisayarınızda yoksa arkadaşlar, Mosquitto'yu e, bilgisayarınıza daha öncesinde indirmiş olmanız gerekiyor. Sonra Listbox'a, örneğin şuradan gelen mesajı al, Listbox'a ekle diyor ve Listbox'a mesajı ekleme ile ilgili tekrar bir kısım var. Yani bu da şu demek oluyor. Siz bir sensör bağladığınız zaman sensörünüzün değeri, değerleri görüntüle dediğinizde Listbox kısmında e, atanmış olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.